Emanetleri bizim e, için bir e, şereftir, onurdur.
Kahramanmaraş Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu, Kayseri'de yaşayan Kahramanmaraşlı şehit polis memuru Hakan Akdere'nin oğlu Eymen'in doğum gününü kutladı.
Bir daha alkış yapalım.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanlığı, Bingöl'ün Genç ilçesinde terör örgütü P K K mensuplarınca beş yıl önce yapılan saldırıda şehit düşen polis memuru Hakan Akdere'nin oğlu Eymen'in ailesiyle kente geldiği bilgisini aldı. Dernek tarafından Eymen'in sekizinci yaş günü için doğum günü etkinliği organize edildi. Doğum günü etkinliğine dernek başkanı Yunus Karaman'la katılan İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu Eymen'e sürpriz yaptı. Cebeloğlu Eymen'e doğum günü dolayısıyla çeşitli hediyeler de verdi.
Bir bant daha var.
Şehit ailesi ziyaretten duydukları memnuniyeti ifade ederek Cebeloğlu'na teşekkür etti.
Bir daha alkış yapalım.